Negatif etkilerden korunabilmek belki de bu hayattaki en önemli şey. Çünkü koşulsuz sevgiye ve koşulsuz sevgi portalına açılabilmek için hayatımızdaki negatif enerjileri olabildiğince uzaklaştırmamız gerekiyor. Çünkü kendi alanımızda kalmamız gerekiyor. Hücrelerimizin içindeki birikmiş negatif vibrasyonları pozitifte tutmaya gönüllü olmamız gerekiyor. Peki bunları nasıl yapabiliriz? Bunun için çok basit yapabileceğimiz şeyler var. Bunlardan bir tanesi, şu anda da tüm dünyada artık bu kanıtlanmış bir durum. Suyun gücü. Suyun insan bedeninde olağanüstü bir etkisi var. Suyu sevdiğinizde o sizin bütün hücrelerinize, negatif vibrasyonlarınıza pozitif olarak geri dönüyor. Çok gergin olduğunuz bir anda, çevrenizdeki insanlardan gerginliğin ve stresin hayatınıza çok hızlı girdiği anlarda hemen elinize bir bardak su alın ve suya alanımdaki ve hücrelerimdeki tüm stresi pozitife çeviriyorum diyerek damla damla için, ama içerken yüzünüz mutlaka gülmeli. Yani nasıl yapacaksınız? Alacaksınız bir bardak suya, ama mavi olmasına özellikle özen gösterin. Suyu dolduruyorsunuz. Elinizi iki elinizle kavruyorsunuz. Suyun gücünün tüm hücrelerinizde mavi ışığın enerjisiyle aktarıldığını ve pozitife çevrildiğini hissediyorsunuz. Kalbiniz ve üçüncü gözünüz mutlaka suyla bağlantılı olmalı ve ona dönüp sanki bir insana söyler gibi keyifle ve neşeyle, o anda çok gergin de olabilirsiniz, bu önemli değil. O anda mutlaka gülmeyi ihmal etmeyin ve deyin ki şu anda bütün hücrelerime mavi ışığın sevgisi ve enerjisiyle pozitif ışık vibrasyonları yüklüyorum. Bir kere daha söyleyin. Mavi ışığın enerjisiyle pozitif ışık vibrasyonları yüklüyorum ve elinizden bırakmadan bir süre suya üçüncü gözünüzle temas halinde olarak yükleme yaptığınızı hissedin ve bırakmayın yine. Devam edin. Bırakmayın, kalbinizden ve üçüncü gözünüzden suyun bütün titreşiminin pozitife döndüğünü ve size yüklemek için hazır olduğunu hissedin ve yudum yudum yudumlayın.